Çekerim boylarına bakarım, saçına gül takarım, kız senin gülün. Ellere yağmur oldum, bana damlamayısın. Yağ oldum, bana damlamayısın. Damlamayısın.
Buraya tatile geldik çocuklarımla, torunlarımla, iki tane yabancı damadımla. Burayı çok beğendiler. Gerçekten memleketimiz çok güzel. İnsanları güzel. Her şey çok güzel. Burayı çok güzel buldum. Gerçekten çok güzel olmuş. Avrupa'yı arandırmıyor yani. Batı'yı bile arandırmıyor.
Almanya'da yaşıyorum. 2 hafta oldu tatile geleli. Muhteşem bir yer gerçekten. Burası olsun, Dersim olsun. Yani gezilecek çok yerler var. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel, çok da hoşumuza gitti. Yani her sene muhakkak geleceğiz. Gelmeyi düşünüyoruz. Yani bu tesis gerçekten yani Avrupa'ya çok benziyor. Çok da güzel yapmışlar. Yani çok modern.
En güzel tatil yeri bence. Bence mutlu. <laughs> Bakın oynuyor.
Derler ya İstanbul'un taşı toprağı altın. Bizim için de burası taşı toprağı altın çünkü yani her şey var. İnsanlar özgür, insanlar istediğiniz gibi konuşabiliyorsunuz, özgürsünüz, düşüncelerde özgürsünüz. Artı yeteri kadar, gerektiği kadar da plaj var burada. Yani her köşede, her adım başı suya girebiliyorsunuz.
Birkaç yıl öncesine kadar terörle anılan Tunceli, başta Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle huzur şehri haline geldi. Munzur Nehri kıyısı birkaç yıl öncesine kadar çöp ve bataklık durumundaydı. Burada yapmış olduğumuz açık yüzme havuzlarıyla, hatta Munzur kenarında yapmış olduğumuz deniz kumu getirdiğimiz yüzme plajlarıyla, gondolları, gezi tekneleri, sujeti, hakikaten içerisinde nişan merasimlerinin yapıldığı büyük gezi tekneleriyle adeta bir turizm şehri oldu.
Munzur kıyısında ayrıca doğayla iç içe çadır oteller yapıldı. İçi 5 yıldızlı oteller gibi. Burada da vatandaşlarımız geliyor. Çoluğuyla, çocuğuyla hakikaten hoş vakit geçiriyorlar. Özellikle çocuklarımız çok mutlu. Aileler çok mutlu. Akdeniz ya da Ege sahillerine gitmektense Tunceli'de ki bu değişimi görerek burada hoş vakit geçiriyorlar. İçerisinde bulunduğumuz yaz mevsimi dolayısıyla hem yurt içinden hem yurt dışından birçok misafirimiz var ve otellerimizde yer kalmadığından kamu misafirhaneleri ve yüksek öğrenci yurtlarını açtık. Vatandaşlarımız gece geç saatlere kadar ailesiyle dışarıda çok rahat bir şekilde gezebiliyor. Lokantalar, kafeler hakikaten çok dolu. Esnafımız da memnun.
Kentimizde böyle bir tesisin olması daha öncesinden gerekiyordu. Sayın Valimizin katkılarıyla böyle bir proje hazırlandı. Öncelikle teşekkür ederiz Sayın Valimize. İş yerimizde şu anda yaklaşık 35 tane mutfak personelimiz dahil 35 kişi şu anda istihdam ortamı yaratmıştır Sayın Valimiz. İnsanlar gördüğünüz gibi her günümüz böyle dolu dolu geçiyor. Çok güzel bir şekilde mutlu geçiyor yani.